Selamünaleyküm. Chat selamünaleyküm. <laughs> Hoş geldiniz yayınımıza. İki kişi var, bir kişi yani iki kişi var, bir beğeni. 12 beğeni yapın, 2 beğeni yapın. 2 beğeni. Hadi chat. 2 beğeni. 2 beğeni, 2. Puh, bir beğeni. Bir kişiye düştük. Ah. Konusum çok kötü ya. Bir tık korsan. Şu Megatron 2 mi alsam? Çok ucuz ya. Çok iyi. Senin karambitini yükselteceğim Furkan. Bugün o karambit artı 4 olacak. Hadi bakalım. Yükselmezsen adam değilsin. Yükselmezsen adam değilsin. Bu kadar. Bu kadar. Hoş geldiniz yayınımıza. Abi 2 günlük tırt. MP76 var değil mi kanka? MP76. Kaç günlük o? MP76'ya artı alsak. Artı 1 ne kadar istiyor? Uf maşallah. Çok fazla istiyor lan. Mega HP kasası.
Alo. Alo. Furkan geldin mi Discord'a? Hı? Furkan. Abi. Tamam. Mesaj. Yayın var mı? Var. Gönder.
Rakip takımı yok et. Tam kafadan.
Hoş geldiniz yayına. Yayın şimdi görünüyor olsun yaptım. Şimdi görebilirsiniz yayını. Ses çok lan. Tut. Geliyorsunuz ya.
Tam kafadan. İki kişi lider katili. Tam kafadan.
Hoş geldiniz yayınımıza. Yayın şimdi görünüyor oldu, kusura bakmayın.
İki kişi.
Ya, ne yapıyorum ya? Oğlum nasıl oldu lan? Lan. Gelin şimdi. Gel. Gel kanka. Şimdi MP76 ile yargı time. Zaman MP76 ile yargı zamanı. Ya bomba atacağım diye.
İki kişi. Üç kişi lider katili.
Anneme hoş geldin. Allah belanı. Shadow.
Lider katili.
İki kişi. Lider katili. Maçı kaybetti.
Hoş geldiniz yayınımıza. Ben kimseye gözükmüyor lan. 3 beğeni sağ olun, 3 beğeni olduğu için de. Ay niye bir kişi gizliye mi aldım lan ben yayını?
Tamam. Bizim Discord sağ Reko. Enes gel. Reko açtım. Bekle geliyorum. Lan. Ha, Furkan arıyor. Tamam Furkan gel.
Abi açtın mı sen yayını?
Açtım açtım, yayındayız. Enes Kuru geldim diyor kanka, yok.
Anladım.
Enes Kuru geldim diyor kanka, yok. Hoş geldiniz yayına. Yayına bir sıkıntı çıktı başta. Yanlışlıkla yayına bir şey yaptım herhalde. Ben kimse yani ilk başta bir kullanıcı falan vardı. Niye öyle oldu falan anlamadım. Sonra düzeldi herhalde yayın. Zigneç, heh gel.
Abi yeni şeyler mi gelmiş?
Efendim?
Yeni şeyler gelmiş böyle değişik.
Evet gelmiş. Hepinize gönderiyorum. Bakın davetiyeler gönderildi. İlk önce gelen şey yapsın. Kazanır yani.
Abi dur ya.
Abi sana bekliyorum Furkan. Yani hemen şey yapma. Evet geldi Esporer. Zigneç niye gelmiyor? Zigneç atıyorum bak sana.
Geliyor.
Gelmiyor ki. Bak bekliyorum. Attım. Bekliyorum. Bekliyorum hala. Hadi. Hadi Zigneç gelmedi mi hala? Ben de geliyorum hadi.
Abi atma artık ya.
Ne diyorsun Furkan?
Kaç tane? Abi şey atma da.
Attım gelmiyorlar Furkan. O yüzden atıyorum.
Abi gelirler.
Gelmiyorlar. Al. Allah'ım ya. Bak bekliyorum hala. Hadi oğlum artık gelin la. Hadi oğlum artık gelin la. Üf, Emre abi fena değil. Abi değil. Yani.
Şöyle güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Dur. Tamam, iyi böyle. 3 kullanıcı izliyor. Hepiniz hoş geldiniz. 4 beğeni. Tamam ben de geliyorum. Hadi iddia demiş. Kanka iddiaya gireceğim. Başla sen. Oğlum başlayamam. Sonra rekabet. Ha gelmiş. Ali YT gelmiş fakat Zigneç gelmemiş öyle. Zigneç geleceğim mi bu yıl?
Ali YT gelmiş fakat Zigneç gelmemiş. Zigneç gelecek mi bu yıl?
Bekliyorum. Hala bir kişinin gelmesini bekliyorum. Sonra başlatacağım rekabeti. Başla sen demiş. Oyuna yeni mi giriyorsun? Oho. Biz başlayalım. Hazır verin. Hadi hazır verin. Başlayalım.
Biz başlayalım. Hazır verin. Hadi hazır verin. Başlayalım.
Hazır verin. Furkan ha vermişler. Ali'nin daha gelmesi var çünkü. 5 beğeni sağ olun. Yayında bir aksaklık oldu bugün ilk başta. Yayında bir şey yaptım da ben. Anlamadım. Sonradan düzelttim ama. Bir kişi falan vardı ilk başta. Takım, team size güveniyorum. Başlattım Ali. Anime TR. MPT'yi çekelim hemen. Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Yargıyı dağıtıyoruz team. Yargıyı dağıtıyoruz. Yargıyı dağıtıyoruz team. Hadi hadi hadi. Aleykümselam. Bak şimdi. Şşt şşt oğlum. Dur dur ona ben farklı bir şey yapayım. Helal. Sen kurtardın hayatımı lan. Asist yaptım zaten. Şimdi birine kafa atarsam bence bir kişi daha öldürebilirim.
Bomba kuruldu.
Birine kafa atarsam öldürürüm bence. Ne oluyor lan? Bana mı sıkıyorsunuz? Oğlum. Aa arkamda arkamda. Team team. Otopark otopark.
Hadi ya. Hadi hadi lan, önünde önünde.
Gladio kazandı.
Heh, bu kadar ya. İyi. Fena değil.
Bombayı kur ve patlat.
MPT time. Ace. Buraya çıkmayacağım ben ya. Buradan direkt oraya alacağım. Şöyle. Lan! Nereden sıkıyor? Orada orada. Helal. Komandası idareli oluyor.
Tek başınasın.
Tek başımayım. Severim. Yalnız 2'ye 1. Vay be, iyi orada.
Zula kazandı.
Ben onda kar 98 olduğunu fark etmedim ya. İyi vurdu.
Bombayı kur ve patlat.
Çok iyi vurdu. 5 beğeni sağ olun. Bu arada 5 beğeni olduğunuz için. Direkt zaten 20 beğeni 30 beğeniye gidiyoruz biz. 20 beğeniye doğru rushlıyoruz.
Tam kafadan.
Uf, çok. Ya dedim yani ya yiyecek ya da yemeyecek.
İki kişi. Kelle avcısı. Bir kişi kaldı.
Yine mi kafa? Kar alırım. Bir kişi kaldı. Yanlış anlamayın bu arada. Furkan kanka sen bir dünya mısın? Aynen. Öldün mü? Nerede lan? Nerede lan? Nerede? Nerede? Adam nerede?
Bomba kuruldu.
O iyi, tamam, bizi bombaya koyacaktı zaten. Neredesin lan? Allah Allah. Şurada mı? Nerede la bu? Şurada mı? Oğlum adam yok lan. Ha şurada. Oğlum saniyeyle lan. Yukarıda Furkan, yukarıda. Yukarıda kanka, üstüne geliyor. Hayır ya. Lütfen. Hayır hayır yapma. Yenildik mi? Yenildik mi? Hayır olamaz ya. Hayır olamaz ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hile büyük ihtimal. Sağ Snowber. Oğlum bak hileyi kapat öyle gel yiyorsa lan.
Bombayı kur ve patlat.
Hileyi kapat gel lan. Salak ya. Nasıl oluyor o zaman oğlum o bizi? Yok ya. Bizim iki kişi de zaten şey. Allah'a rahmet. Şu Auga yazık lan. Auga yazık, Auga.
Şuradan biri olabilir. Bu biri. Devam.
İki kişi tam kafadan.
Bir de burada.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Uf! Üçü de mi kafadan ya?
Kelle avcısı.
Oğlum ben bu MPT'yi çözdüm lan. Çözdüm lan bu.
Bomba kuruldu.
Çok iyi. Vallahi çözdüm ben bu silahı ya. Çok iyi silah. Nereden sıkıyor? Şu adam hile. Bakayım hile.
Gladio kazandı.
Ha bu kadar. Sahasına orada. Adam olacaksın.
Bombayı kur ve patlat.
Hoş geldiniz yayına. İkinci maça giriyorum. Selam. Aleykümselam Guvanç. Şurada biri oluyor. Şurada. Bakayım. Yok. Bu sefer yok. Ben şöyle bir şey yapacağım. Biraz geç çıkacağım. Bizden biri gitti orada onu. Şuradan sıkıyorlar.
Tam kafadan.
Bu bir kafa. Sayın. Hayır ya. Arkada, arkaladı, arkaladı, arkaladı.
Zula kazandı.
Ya yapmayın böyle gençler. Arkalama ya.
Bombayı kur ve patlat.
Like atın lütfen. Yayına like atın. 20 beğeni yapalım yayını. Geçen 20 beğeni olmadı diye yayın kapanmıştı. He? Efendim? Yok.